Tam 32 yıl önce fikir ve sanat insanlarının bir araya geldiği bugün de Madımak Oteli'nde canlar ne yazık ki diri diri katledildiler. Bu canlar yalnızca insan oldukları, düşündükleri, yazdıkları ve söyledikleri için katledildiler. 2 Temmuz 1993'te Madımak'ta yaşanan bu acı insanlık tarihinin kara bir lekesidir ve öyle kalmaya devam edecektir. Madımak'ta yaşamını yitiren tüm canlarımızı rahmetle, saygıyla ve minnetle alıyorum. Bir daha asla dememek için buradayız. Unutmadık, unutturmayacağız.
Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz.